Dünya tarihine adını altın harflerle değil, kan ve kaosla yazdıran bir isim. Pablo Emilio Escobar Gaviria. 1 Aralık 1949'da Kolombiya'nın Rio Negro kasabasında mütevazı bir çiftçi ailenin çocuğu olarak doğdu. Kim derdi ki bu sessiz kasabadan çıkan bir çocuk bir gün milyonlarca dolarlık bir uyuşturucu imparatorluğunun başına geçecek ve hem korku hem de hayranlık uyandıran bir efsaneye dönüşecekti. Escobar'ın hikayesi yoksullukla başladı. Annesi öğretmen, babası ise çiftçiydi. Genç yaşta suç dünyasına adım attı. Mezar taşlarını çalıp yeniden satmak gibi küçük işlerle para kazanmaya başladı. Ancak onun hırsı bu küçük suçlarla sınırlı kalmayacaktı. 1970'lere gelindiğinde Escobar uyuşturucu ticaretine giriş yaptı. O dönemde Kolombiya koka bitkisinin ana vatanıydı ve Escobar bu fırsatı gördü. İlk başta küçük çaplı kaçakçılıkla başlayan işler kısa sürede devasa bir operasyona dönüştü. Kokaini ABD'ye ulaştırmak için kurduğu ağ onu kokain kralı yaptı. Escobar'ın yükselişi inanılmaz bir hızla gerçekleşti. Medellin kartelinin lideri olarak 1980'lerde dünya kokain pazarının %80'ini kontrol ediyordu. Bu akıl almaz bir servet anlamına geliyordu. Forbes dergisi 1989'da onu dünyanın en zengin 7. insanı olarak listelemişti. Serveti tahminen 30 milyar dolara ulaşıyordu. Parası o kadar çoktu ki nakit yığınlarını saklamak için depolar kiralıyor, hatta farelerin yememesi için lastik bantlarla bağlıyordu. Bir keresinde kızı üşümesin diye 2 milyon dolarlık banknot yığını yakmıştığı söylenir. Ama Escobar sadece bir suçlu değildi. Aynı zamanda halk arasında bir Robin Hood figürüydü. Medellin'in yoksul mahallelerine okullar, hastaneler, futbol sahaları yaptırdı. Kolombiya'nın unutulmuş insanlarına yardım elini uzattı ve bu yüzden birçok kişi tarafından sevildi. Ancak bu yardımseverlik onun karanlık yüzünü gizleyemiyordu. Escobar rakiplerini, polisleri, hatta masum sivilleri acımasızca ortadan kaldırıyordu. Plata o plomo, yani gümüş mü kurşun mu sloganı onun yönetim tarzını özetliyordu. Ya rüşvet alırsın ya da ölürsün. 1980'lerin sonlarında Escobar'ın gücü öyle bir noktaya ulaştı ki Kolombiya hükümetini bile tehdit eder hale geldi. 1982'de milletvekili seçildi. Politikaya adım attı. Ama uyuşturucu baronluğu ortaya çıkınca bu rüya kısa sürdü. 1984'te Adalet Bakanı Rodrigo Lara Bonilla'nın Escobar'ın emriyle öldürülmesi devletin ona savaş açmasına neden oldu. Bu savaş binlerce insanın hayatına mal oldu. Bombalı saldırılar, suikastler, şehirlerde kaos. Tüm bu şeyler Pablo Escobar'ın eseriydi. Escobar adeta bir tek kişilik ordu gibiydi. ABD de bu oyuna dahil oldu. Escobar'ı bir numaralı hedef haline getirdi. Kokain ticaretinin ABD sokaklarını mahvetmesi Washington'u harekete geçirdi. Kolombiya polisi ve ABD'nin desteğiyle kurulan Los Pepes adlı grup Escobar'ın peşine düştü.
Bu süreçte Escobar'ın ailesi, dostları, iş ortakları teker teker yakalandı. Bir zamanlar yenilmez görünen adam artık kaçak biriydi. Sonun başlangıcı 2 Aralık 1993'te başladı. 44. doğum gününde bir gün sonra Medellin'de bir evde saklanırken yeri tespit edildi. Kolombiya polisi ve özel bir arama ekibi Escobar'ı çatı katında sıkıştırdı. Çıkan çatışmada Pablo Escobar vurularak öldürüldü. Kimilerine göre bu bir zaferdi. Kimilerine göre bir efsanenin trajik sonu. Cesedi binlerce insanın gözyaşlarıyla uğurlandı. Çünkü o hem bir canavar hem de bir kahramandı. Escobar'ın ölümü Medellin kartelinin çöküşünü getirdi ama uyuşturucu ticaretini bitiremedi. Onun mirası Kolombiya'da hala tartışılır. Bazıları onu bir halk adamı görürken diğerleri de bir terörist olarak lanetliyor. Geriye bıraktığı şey ise milyarlarca dolar, binlerce ölüm ve asla unutulmayacak bir hikaye. Pablo Escobar suçun, gücün ve çaresizliğin sembolüydü. Onun hayatı bir insanın ne kadar yükseğe çıkabileceğini ve bu yükseklikten ne kadar ani bir şekilde düşebileceğini gösteriyordu. Belki de bu yüzden aradan 10 yıllar geçse de adı hala dillerden düşmüyor.